Evet, gün geçmiyor ki yeni bir arızayla karşılaşmayalım. Peugeot 307 arabamda akü bitti. Akünün bittiğini nereden anlıyorum? Peugeot 307'lerde akü birdenbire bitiyor dostlar. Yani hiçbir şekilde akü zayıflaması falan olmuyor. Sonuna kadar aküyü kullanıyor ve akü bitiyor. Bakın gördünüz mü? Kontağı çeviriyorum. Hiçbir elektrik yok. Hiçbir şey yok. Basıyorum, hiç kimse yok. Bu akünün bittiği anlamına geliyor. Dediğim gibi Peugeot 307'lerde akü birdenbire bitiyor. O yüzden hiçbir şekilde sakın ha başka bir arıza var diye düşünmeyin diyorum. Şimdi bir önemli nokta da şu. Bu arabalarda akü takviyesi, yani başka araçtan bu arabaya elektrik takviyesi yapılmaz. Neden yapılmaz? Bu arabanın elektroniği zaten zayıf. Bir de akü takviyesi yaptığınız zaman bu arabada büyük problem yaşarsınız. Bazı sigortalar, bazı tesisatlar yanabilir. O yüzden hiçbir şekilde akü takviyesi yapmıyoruz. Peugeot marka araçlarda, özellikle elektroniği zayıf olan arabalarda akü takviyesi yapmıyoruz. Ayrıca hiçbir şekilde rampa aşağı arabayı vurdurmuyoruz. Sadece eski aküyü sökeceğiz. Yeni akü gelene kadar bekleyeceğiz. Yerine yeni aküyü takacağız ve ancak o şekilde çalıştıracağız. Evet, eski aküyü yerinden çıkaracağım. Vidalarını söküyorum. Daha sonra yeni aküyü takacağım. Dediğim gibi arabanın sente atlamasını istemiyorsanız bu arabayı rampa aşağı hiçbir şekilde vurdurmuyorsunuz. Ayrıca bu arabaya başka bir arabadan kesinlikle akü takviyesi yapmıyorsunuz. Çünkü sigortalar ve elektronik tesisat zayıf olduğu için arabanın yanma ihtimali var. Sigortalarının yanma ihtimali var. Elektronik tesisata zarar verme ihtimaliniz var. Aküyü sabitleyen şu ayağı söktüm, çıkardım. Şimdi bunu alacağım. Daha sonra yeni akünün gelmesini bekleyeceğim. Bir arkadaşıma söyledim, sağ olsun. Yeni akü getirecek. Akünün bittiğini bakın anlıyor musunuz? Bakın burada hiçbir kıvılcım yok. İki kutup başı da takılı. Normalde artı kutup başını ya da eksi kutup başını takarken burada kıvılcım çıkması lazım. Ancak öyle bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Evet, aküyü çıkardım. Şimdi hazır aküyü sökmüşken bu akünün bulunduğu yeri de güzelce bir temizleyelim. Temiz takalım, işimizi temiz yapalım. Burayı temizliyorum. Sonra yeni aküyü takacağım.
Evet, akünün yerini de elimden geldiğince temizledim. Yeni aküyü yerine koyacağım. Evet dostlar, dediğim gibi akü bitmiş. Aküyü taktık yerine. Yeni akümüz ince akü 72 amper. Üzerinden çıkan 60 amperdi. Ben üzerine 72 amper taktım. Yuvasına da tam oturdu. Şu kapaklarını da taktım güzelce, bakın. Yerini de güzelce temizledim ve yeni akümüz hayırlı olsun diyelim.